Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Teğabün Suresi. Medine'de hicretten hemen sonra gönderilen bu sure adını 9. ayetinde geçen Yevmü Teğabün, yani gerçek kar ve zararın ortaya çıktığı aldanma günü kelimesinden almıştır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Göklerde ve yerde bulunan bütün varlıklar daima Allah'ın sınırsız kudret ve azametini övgüyle anarak yüceltmektedir. Şu muhteşem kainat nizamı içerisinde yer alan her şey kendisini yaratan Allahu Teala'nın her türlü kusur ve noksanlıktan uzak olduğunu haykırmakta, onun sonsuz ilim, kudret, merhamet, hikmet, iyilik, güzellik ve adaletini gözler önüne sermektedir. Öyle ki göklerde ve yerde hükümranlık tamamen ve yalnızca O'na aittir. Her türlü yücelik ve övgüye layık olan sadece O'dur ve O her şeye gücü yeten sonsuz kudret sahibidir. İşte sınırsız kudret ve hikmetin bir tecellisi olarak sizi yoktan var eden O'dur. Fakat kiminiz nankörce davranıp O'nu inkar ediyor, kiminiz iman ediyorsunuz. Unutmayın, Allah yaptığınız her şeyi görmektedir ve karşılığını mutlaka verecektir. Çünkü Allah gökleri ve yeri hak olarak, yani mutlak hakikat anlaşılsın ve yaşansın diye yaratmış ve size yeryüzünde karşılaşacağınız ortam ve şartlara uygun bir şekil vermiş ve şeklinizi güzelleştirmiştir. İşte bu nimetler içerisinde bir süre dünyada yaşayacaksınız ve sonunda dönüşünüz O'na olacaktır. Allah göklerde ve yerde ne varsa hepsini bilir. Sizin gizlediğiniz ve açığa vurduğunuz şeyleri de bilir. Çünkü Allah kalplerde gizlenen niyet ve düşünceleri de hakkıyla bilendir. Ey zalimler! Sizden önceki inkarcıların başlarına gelen ibret verici felaketlerin haberi size ulaşmadı mı? İnsanlık tarihini ibret nazarıyla inceleyin ve zalimlerin sonlarının nasıl olduğunu görün. Onlar da sizin gibi azgınlık etmişler ve sonunda yaptıklarının cezasını çekmişlerdi. Fakat asıl cezayı ahirette çekecekler. Onlar için can yakıcı bir azap var. Evet, zalimlerin sonu böyle oldu. Çünkü kendi içlerinden seçilmiş olan peygamberleri onlara apaçık bilgi ve delillerle tekrar ve tekrar geldikleri halde onlar her defasında bizim gibi fani bir insan mı bize doğru yolu gösterecek diyerek hakikati inkar edip yüz çevirmişlerdi. Bunun üzerine Allah onları cezalandırıp hidayetten mahrum bırakarak hiçbirinin kulluk ve ibadetine muhtaç olmadığını gösterdi. Çünkü Allah hiç kimseye ve hiçbir şeye muhtaç değildir. Gerçek anlamda yüceltilmeye, şükredilmeye ve övülmeye layık olan sadece O'dur. Buna rağmen inkarcılar öldükten sonra diriltilmeyeceklerini iddia ediyorlar. Ey Müslüman! Bu sözleriyle hesap gününü, dolayısıyla ilahi adaleti ve sonuçta Allah'ı inkar eden o cahillere de ki, Hayır, her şeye kadir olan Rabbime yemin olsun ki kesinlikle diriltileceksiniz. Sonra bütün yaptıklarınız size bir bir haber verilecektir. Bu Allah için çok kolaydır. O halde ey insanlar! Allah'a, Resulüne ve göndermiş olduğumuz ilahi nur olan bu Kur'an'a iman edin ve Kur'an'ın rehberliğiyle hayatınıza yön vererek inkar ve cehalet karanlıklarını aydınlığa dönüştürün. Unutmayın, Allah yaptığınız her şeyden haberdardır ve hepsinin hesabını soracaktır. Ne zaman mı? Bu Allah'ın toplanma günü hepinizi hesaba çekmek üzere huzurunda bir araya getireceği, gerçek kar ve zararın ortaya çıkacağı, nicelerinin pişmanlıktan feryat edeceği aldanma günüdür. İşte o gün her kim Allah'a gereğince iman etmiş ve onun mesajları doğrultusunda güzel ve yararlı davranışlar ortaya koymuşsa Allah onun günahlarını bağışlayacak ve kendisini ağaçlarının altından ırmaklar çağıldayan ve ebedi olarak içinde yaşayacağı cennetlere koyacaktır. İşte budur en büyük kurtuluş, en büyük başarı. Öte yandan hakikati inkar edip ayetlerimizi yalanlayanlara gelince onlar da cehennem halkıdır ve ebedi olarak orada kalacaklardır. Ne kötü bir son. Ey müminler! Allah'ın izni olmaksızın insanın başına hiçbir musibet gelmez. Korkmayın, başınıza gelen her şey onun bilgisi dahilindedir. Rabbiniz sizi eğitip olgunlaştırmak için imtihan ediyor. O halde her kim Allah'a yürekten inanırsa Allah onun gönlünü hidayet nurlarıyla aydınlatacaktır. Hiç kuşkusuz Allah her şeyi tam olarak bilmektedir. O halde Allah'a kayıtsız şartsız itaat edin. Bütün hayatı boyunca tüm sünneti yani sözleri, eylemleri ve onaylarıyla Allah'ın dininin yaşayan canlı bir örneği olan peygambere de kayıtsız şartsız itaat edin. Ayrıca Allah ve Resulünün buyruklarına aykırı emir vermedikleri sürece Müslümanlara da itaat edin. Eğer Allah'a ve Resulüne, diğer bir deyişle Kur'an'a ve Peygamberin sünnetine itaatten yüz çevirirseniz bunun sorumluluğu yalnızca size aittir. Çünkü Peygamberimizin görevi size hakikati açıkça ve anlaşılır bir şekilde duyurmaktan ibarettir. Allah kendisinden başka ilah olmayan bir tek ilahtır. Öyleyse inananlar sadece Allah'a güvensin ve yalnızca ondan yardım beklesinler. Ey iman edenler! Hanımlarınız ve çocuklarınız arasında bilerek veya bilmeyerek size düşman olanlar bulunabilir. Öyleyse onlara karşı dikkatli davranın. Onlara duyduğunuz sevgi sizi inancınıza göre yaşamaktan alıkoymasın. Sevdiklerinizin arasından inancınızdan taviz vermenizi isteyenler her zaman çıkabilir. Onlara karşı asla merhametsizce, kaba ve sert davranmayın. Eğer onların ufak tefek kusurlarını görmezlikten gelir, ölçüsüzce davranışları karşısında onlara sabır ve merhametle yaklaşır ve hatalarını bağışlarsanız, Islah olacaklarsa ancak bu şekilde olurlar. Allah da sizi bağışlayacaktır. Hiç kuşkusuz Allah bağışlayıcı, çok merhametlidir. Şunu iyi bilin ki mallarınız ve çocuklarınız uğrunda bütün değerlerinizi feda etmeniz gereken en üst değerler değildir. Onlar ancak imanınızdaki kararlılığı ölçmek üzere size emanet edilmiş birer imtihan aracından ibarettir. Ve Allah katında dünyanın şu basit ve gelip geçici nimetlerinden çok daha büyük bir ödül vardır. O halde bu muhteşem ödülü kazanmak için gücünüz yettiğince Allah'a saygıyla bağlanarak kötülüklerden, günahlardan korunun. Onun çağrısına kulak verin. Emirlerine gönülden itaat edin ve size bahşettiği nimetlerden bir kısmını kendi iyiliğiniz için onun yolunda harcayın. Unutmayın, her kim kıskançlık, cimrilik, kibir gibi bencilce tutkulardan kendisini korursa işte dünyada ve ahirette kurtuluşa erenler onlardır. Eğer mükafatını ahirette almak üzere Allah'ın fakir ve muhtaç kullarına yardım ederek Allah'a güzel bir borç verirseniz, o da onu ahirette size kat kat fazlasıyla geri ödeyecek ve sizin günahlarınızı bağışlayacaktır. Çünkü Allah iyiliklerin karşılığını cömertçe verendir. Sonsuz hilm ve şefkat sahibidir. O yaratılmışların algılama sınırlarının ötesinde bir alem olan gaybı da, duyularla kavranabilen şehadet alemini de en mükemmel şekilde bilmektedir. Görülen ve görünmeyen, açıkta ve gizli olan her şeyden haberdardır. Aynı zamanda o aziz ve hakimdir. İzzet ve şeref, sonsuz güç ve kudret sahibidir. Mutlak galip, yenilmez, her yaptığı yerinde yanılmaz bir ilahtır. Sadakallahu alazim.